Sabah çırak söyledi komiserim Aziz'in öldüğünü. Ben de size gelecektim.
Şahan Konuk, 47 yaşında, marangoz.
Sanırım aranızda bir takım sorunlar varmış.
Kim diyor komiserim? Yok öyle bir şey.
Esnaftan kimle konuşsak hepsi aynı şeyi söylediler. Hatta karakolluk olmuşsunuz.
Olmuştuk da bütün bunlar Aziz dükkanı boşaltmaya karar vermeden önceydi.
Biz öyle duymadık ama.
Nasıl duydunuz siz?
İlk başta boşaltacağını söylemiş ancak sonra vazgeçmiş.
Doğru, doğru da 2 gün önce Aziz bana geldi. Bayrampaşa'da evinin yanında bir dükkan bulmuş. Oraya taşınacağını söyledi.
Muhtemelen bunu duyan başka kimse yoktu değil mi?
Yok komiserim, yalnızdık.
Yani sizin sözünüze itibar etmemiz gerekiyor.
Olur mu öyle şey komiserim? Ben de bunca hadiseden sonra eşeği sağlam kazığa bağladım. Aziz'in elinden imzalı bir kağıt aldım ay sonunda boşaltacağına dair.
Görebilir miyim kağıdı?
Tabii komiserim, evde yukarıda getireyim.
Tamam, bekliyorum.
Oğlum, çayını tazele komiserim.
Sağ ol. Bu sana mı ait? Sağ ol.
Evet, Ethem abinin dükkanı. Dün telefon açıp ayakkabılarımı götür demişti ustam.
Boya için mi?
Evet, mavi boya dökülmüş üstüne. Ustam da kahverengiyle kapatamamış. Götür siyah yapsınlar dedi.
Tamam, sağ ol.
İşte komiserim. Kusura bakma, seni de beklettik. Orada yazıyor Mart sonunda boşaltacağını dükkanı.
Tamam, dosya kapanana kadar bize kalacak. Şimdi gidip şu Lostra salonundan ayakkabılarınızı alalım. Merkeze lazım olacak.
Ama komiserim.
Hadi uzatmayayım, merkezde konuşuruz. Hadi.
Vallahi geldiğinde üzerinde mavi renkli boya vardı. Siyah yapana kadar canımız çıktı.
Sağ ol.
O mu yapmış?
Neyi?
Aziz o mu öldürmüş?
Ben kimseyi öldürmedim lan. Lan senin var ya.
Tamam, sakin ol. İşimi daha da zorlaştırma benim. Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Yürü. Anlaşıldı amirim. Evet, biliyorum. Evet, şu an dosyası önümde. Tamam, gerek yok. Gerek yok, ben hallederim.
Buyurun amirim.
Ayça sen geçen gün olay yerine mi gittin?
Evet.
Şu an neredesin sen, evde misin?
Yok, cinayet masadayım.
Ben sana laf anlatamıyor muyum bir türlü?
Ama amirim.
Niye milletin işine karışıyorsun kardeşim?
Evet ama...
Kendi işine baksana sen! Niye milletin işine karışıyorsun? Nedir senden çektiğim ya?
Bitti mi?
Bitmedi!
Döndüğümde gerekeni yaparsınız.
Lan seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Oh, çay da süpermiş ya. Ne diyor Amir? Bir şey dedi mi?
Selim. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben de niye bu kadar tantana yapıyorlar onu anlamıyorum ki. Bu kadar büyütülecek ne var?
Çünkü bütün kuralları çiğnemiş durumdasınız.
Ne olmuş, kime ne zararı var ki?
Kendinize farkında değil misiniz?
Allah ben anlattım yani. Dinlemedi ki. Yardım etmek istedim ama işte.
Siz hiç içgüdülerinizle hareket etmediniz mi başkomiserim?
Evet ama sadece içgüdüler yanılmanıza da sebep olabilir.
Bakın siz de dinlemiyorsunuz beni, saatlerdir anlatıyorum.
Anlamaya çalışıyorum. Ama sizin gördüğünüz bağı göremiyorum.
Bu o, eminim.
Tek dayanağınız kurbanın ayın 23'ünde öldürülmüş olması.
Ya mavi boya?
Ortada çarpı işareti yok. Pozisyon farklı. Katilin İzmir'den İstanbul'a gelmesine dair herhangi bir bulgu yok. Neye dayanarak size inanmamı bekliyorsunuz? Efendim? Tamam Zeynep, geliyoruz. Lütfen burada kalın. Daha fazla problem istemiyorum. Tamam.
Dikiş aralarındaki mavi boyayla olay yerindeki mavi boya aynı.
E işte buyurun. Adamdan şüphelendim diye boşu boşuna günahımı aldınız benim.
Eğer Aziz'i Şahan öldürdüyse İzmir'deki nalburları kim öldürdü Selim?
Hayda. Şimdi siz de mi inanmaya başladınız bu Ayça'ya?
Ayça mı? Ayça kim?
Ya İzmir Cinayet Büro'dan zıpçıkların biri geldi maydanoz oldu bizim olaya. Gitmek de bilmiyor. Vallahi korkuyorum başkomiserin aklını çeldi galiba.
Kimsenin aklımı çeldiği yok Selim. Sadece olayı çözmeye çalışıyorum, o kadar.
2 dakika verin bana. 2 dakika verin adamla. Bakın nasıl çözüyorum olayı.